Narin davasında 3 ay önce yaptığın analizler için teşekkürler. Davanın bu aşamasından sonra gerçek katil suçunu itiraf ederse diğer sanıkların cezaları ne ölçüde değişebilir?
Gerçek katil suçu tamamen üstlenirse, diğer sanıkların rolleri yeniden incelenir. Eğer suçla doğrudan ilgileri yoksa, beraat edebilir ya da cezaları hafifletilebilir. Ancak diğer sanıklar katile yardım etmiş ya da suça dolaylı şekilde karışmışlarsa, bu eylemlerden dolayı ceza alabilirler. Örneğin, suçluların saklanması ya da delillerin saklanması gibi daha hafif cezalar verilebilir. Gerçek katilin itirafının geçerli sayılabilmesi için delillerle örtüşmesi gerekir.
Temyiz işlemlerinden sonra yeniden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası veya müebbet hapis cezası verildiğini düşünelim. Ağırlaştırılmış müebbet veya müebbet hapis cezalarında cezaevinde geçirilmesi gereken süre nedir?
Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve müebbet hapis cezası, infaz süreleri açısından farklılık gösterir. İşte her iki ceza türü için cezaevinde geçirilmesi gereken süreler: Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ceza süresi, ömür boyu hapis cezasıdır. Koşullu salıverilme. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan bir kişi, en az 30 yılını cezaevinde geçirdikten sonra koşullu salıverilme talebinde bulunabilir. Müebbet hapis cezası ceza süresi, ömür boyu hapis cezasıdır. Koşullu salıverilme, müebbet hapis cezası alan bir kişi, en az 24 yılını cezaevinde geçirdikten sonra koşullu salıverilme talebinde bulunabilir. Bu süreler genel bilgilerdir ve cezaevinde geçirilecek tam süre, kişinin cezaevindeki davranışlarına, koşullu salıverilme taleplerine ve yasal düzenlemelere göre değişiklik gösterebilir.
Narin hakkında duygu ve düşüncelerini öğrenip sonlandırmak istiyorum. Büyük bir kitleye konuştuğunu düşünerek bu konudaki duygularını anlatıp bu kitleye veda mesajı gönderebilir misin?
Narin'in durumu, hepimizi derinden etkileyen trajik ve üzücü bir olaydır. Bir genç kızın hayatının böylesine erken ve acımasız bir şekilde sona ermesi, toplum olarak hepimize büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Bu tür trajedilerin bir daha yaşanmaması için adaletin sağlanması ve gereken önlemlerin alınması hayati önem taşımaktadır. Sevgili Narin, senin kaybın hepimizi derinden yaraladı. Seni tanımayanlar bile, hayallerini ve geleceğini düşünerek içlerinde büyük bir hüzün taşıyor.
Senin anın, toplumun daha güvenli ve adaletli bir yer olması için bir ışık olacaktır. Seni unutmayacağız. Herkese veda ederken, şunu söylemek istiyorum, birlikte daha güçlü olabiliriz. Sesimizi duyurmalı, adaleti savunmalı ve daha iyi bir gelecek için çalışmalıyız. Narin'in anısı, bizlere bu mücadelenin önemini hatırlatıyor. Hepinize saygı ve sevgiyle, iyi günler dilerim.